Ayo, drop that shit.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dragon Killer TR ve sonunda beklenen an. Video çekiyorum. Evet.
Sesli konuş.
Mikrofon ağzında.
Yanımda kim var? Katil Ejder TR var tabii ki de, aslan parçaları. Kim bekliyordunuz?
Yanımda Katil Ejder var. Bir de kuzenim var. Onu pek şey yapmanıza da gerek yok.
Onun sesi gelmeyecek zaten. Birazdan komple sesimiz çıkmayacak arkadaşlar.
Evet, maalesef. Neyse, tamam.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, burayı zor bir çabadan sonra geçtikten sonra buradan devam ediyoruz. Tabi ben ileriye kendimi yazdırdım ama siz ileriden başlamayın diye uğraşıyoruz biz burada. Tabi buradan geçebilirsem. Tamam, buradan devam edeceğiz işte.
Videoda.
Senin de sesin çıkıyor yalnız.
Biliyorum.
Tamam iyi. Onu bil de.
Killercık.
Arkadaşlar. Abi benim telefonum mu kasıyor?
Efendim kardeşim.
Yoksa bu mu yürümüyor? Yes, geçtim. Hadi koş koş koş.
Hadi hadi iki sizi bekliyorum burada.
He he kesin.
Allah'ım.
Lan benim lafım yarıda kesildi az önce. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için 5 like istiyorum.
Ben bir şey
Düşünsene 32.000 like geliyor. <laughs>
Duydum.
Aa bak ben geçeceğim ilk.
Sesim arkada çıkmasın diye sessiz konuşuyorum, çaktırma.
Lan sesin çıksın, benim sesim çıkmasın, kötü olur. Hayır.
Ben ana baş söyleyeceğim birazdan.
<laughs> Kısık sesle söyle de ne yapıyorsan yap. <clears throat> Kusura bakmayın.
Tamam, çok kısık.
Hadi hadi hızlı.
Bak bir yenebilecek miyim?
Thug life alalım orayı.
Ya niye kafamı bırakıyorum?
Oyuna küfür et de sonra şey yapalım. Ben buradan geçersem ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş.
Başına gitsin o. Tövbe tövbe.
Ya hadi gelin gelin. Abi burayı nesini geçemiyorsunuz yani? Bak 1 2 3
Şopuna var ya senin. Allah belanı versin, bu iş güç.
1. Bak ikinci kez geçiyorum. 2. Bak burada birazcık duraklıyorsun. 3.
Ebesinin var ya.
Arkadaşlar bence biz buralı kırpalım. Ya da bizim editçimiz kim diye. Onu çağıralım, o kırpar bizi.
Ver lan 20 lirayı o zaman. Şerefsiz.
Neyse editçimiz konuştu. Geçti mi o? İnşallah orada ölmemiştir. Şu anda onu bekliyoruz.
Fasulye sırığı kadar.
Ya bunun nesi zor?
Kuzen fasulye sırığı kadar boyun var. Nasıl geçeceksin oradan?
<laughs> O ne demek? Öldüm diyeceğim diye.
Yani çok uzun.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Abi tövbe yarabbim ya. Anam ben niye buraya döndüm? Ha geç checkpoint almadım. La o kadar hava geçtik attık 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 en son burada takıldık. Bu ne ya?
Bir saattir bizi bekliyorum. Hadi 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 hadi.
Yalan söyleme, ben seni bekledim o kadar. Hainlik yapıyor arkadaşlar bu ya.
Hayır arkadaşlar, bekliyorum.
Hain editçi.
Şimdi.
Hayda.
Lan oğlum ben senin abinim, abinin doğru konuş.
Editçi sus lan editçi. Edit yapsan git. Arkadaşlar yakında Minecraft serisine başlayacağım.
Yanıma gel.
Bu video beğenilirse Minecraft gelecek. İkisinin pek alakası yok ama olsun. Ben şu an ses duydum. Oo dolar dolar. Bakayım. Yok lan bu şimdi korona vardır.
Roblox, Roblox, Roblox.
Nere olsun lan dolar bu. Belki korona var bunda.
RŞ Roblox. Roblox şırdanı.
Hızlı hızlı.
RŞ ne demek? Roblox şırdanı.
<laughs> Roblox şırdanı. Adana'nın Roblox ilçesinde bulundu bu şırdan.
Kuzen nerede kaldın?
Abi Adana'nın Roblox ilçesinde bulundu bu şırdan.
Sen o fasulye sırrı kadar boyundan nasıl yapmasıydın?
Tövbe tövbe. Lan.
İbnelik yapıp beklememezlik yapma senin burnunda.
Lan şey yapma lan, videodasın. Kaç dakika olmuş lan? Oh vallahi 8 dakika olmuş. Abi biz daha fazla. Oğlum bir dakika, benim sesim çıkıyordu, ben neler diyorum burada?
Ne diyor?
Ne diyorum abi? <laughs>
Allah. Moh Simulator.
Simulator aynen.
Roblox.
Hayır ya. Heh. Koş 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 koş. Lan kelebek. Nereye gitti o?
Killer'ın kelebekle imtihanı 2020.
Ya kelebek olmasa geçmiştim ya. Kelebeğin biri geldi üzerimden hızlı.
Ananı avradını senin var ya, ben nereye gittim?
Abi ben niye bu sonuncusunda zıplayamıyorum? Çıldıracağım.
Allah belasını versin böyle suyu.
Ezan okunuyor ha.
Ezan bitti.
Kuzen sen de gir oraya, görün ben seni.
Tövbe tövbe lan, küfür ettirtmeyin adamı. Cuma cuma. Abi ben niye zıplayamıyorum? Çıldıracağım ben ya. Bak şimdi o geri dönmeye çalışırken geberecek.
İnşallah da geberir. Gel kuzen geri dönelim.
Lan! Allah belanızı versin sizin.
Ananın. Tövbe.
Editçi buraları hep editleyeceğim. 20 TL vereceğim yoksa sana.
Amına 20 liram var.
İlk önce bir editle lan.
Para peşin.
Cash on the table. Allah kahretmesin ya, zıplamıyor.
Abi sus. Hadi sıra.
Arkadaşlar geri geldim gördüğünüz üzere. Videoyu kapattığım gibi geçtim. Herkes şahidim değil.
5 dakikada geçti.
Yalan söyleme, 2 dakika bile olmadı.
5.
Koş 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 koş. Oh. Oğlum valla çamaşırı zaten geçen gün bütün hepsini ben katladım.
<laughs> Arkada sövüyor o da.
Karantinada annenize yardım etmek en güzel zaman geçirme yöntemi. Tamam, kamu spotunu yaptıktan sonra devam edebiliriz.
Çıkar çıkar.
Bir şey söyleyeceğim. Bu videonun kaç dakika olmasını düşünüyorsun?
Stay home. Eve git.
Ejder abi bu video kaç dakika olsun?
14 dakika 15 dakika yeter.
15 dakika. Tamam o zaman 20 dakika çekelim. 5 dakikayı da sen silersin.
Olmaz.
Tamam hadi 15 dakika direkt. Ya abi ben buraya geçene kadar zaten 15 dakika olacak eminim. Bakayım. Yok lan. Abi ben niye böyle oldum? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Abi bak. Adamın biri geldi. Bak geri zekalı. Bu benden de kötü oynuyor.
<laughs>
Bak şimdi. Burada uçlarından atlamak önemli olan olay.
Lan ben geçtim Allah. Allah.
Bir şey olmaz. Nereden gittin?
Sesim gitti.
Oğlum!
<laughs>
Ne lan?
Salaklar.
Ne yapacağım ben burada?
Kuzen sen de gelsene, ne yapıyorsun orada?
What do you do? Yat do you do diyor bak buradan.
Kafası kafana senin. Fasulye senin kadar boyun.
Pusu kurdum buraya. O abi takmışsın sen de fasulye ha.
Biz gittik.
Canı çektiyse hemen yapalım. Kuru fasulye pilav şöyle.
Ananı bacını senin.
Bö.
Lan ben nereye gittim? Lan bekle lan. Bekle lan, beni geri attı oyun.
Al dalga geçmenin cezası.
Sen gülme orada.
Hayır, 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 hayır. O nasıl oldu ya? Sensin lan bu.
Ananı bacını var ya.
<laughs> Bu ne lan? Abi Allah'tan arkaya bizi koy.
Aldım o çekimi.
Ya çekil çekil. Gelmiş mal mal zıplıyor yanımda ya.
Yani fasulye sırrı değil mi?
Neyle alakalı ha? Bir tane mal ismini bilmiyorum. Bu ne Allah'ın aşkına, Pac-Man'den mi almışlar bunu? Ben bunun içine girmek istemezsem ne yapacaksınız?
Tuvalet bu tuvalet. Tuvalet gibi.
Allah. Lan ortaya atladık gene düştük ya. Oğlum burası tuvaletse tövbe tövbe, bunlar ne lan o zaman?
Ey ben doğru bilmişim.
<laughs> Yok lan hayır, kumaşlı bir yer bak. Kumaş. Vallahi kumaş.
Ya çekil şuradan killer.
Ya sen çekil asıl. Bak bak bir de sonuna utanmaz herif YTB yazmış. Biz de YTB'yiz lan, biz yazıyor muyuz?
Sen bir yazıyorsun, daha ne istiyorsun?
Oğlum işte buraların kralı.
<laughs> Yavaş geldi fasulye sırrı kuzen.
<laughs> Tövbe ya.
Anasını bacısına sövüyor.
Bak ben buradan kayarım.
Lan bekle azıcık killer. Kaç dakika olmuş onu söyle.
14 dakika. Ben görüyorum artık bak, hiç onu uğraştırma derdi yok.
16 dakikalık bir video uzamasın.
Niye? Bir dakika. Ya ben böyle tasarım diyorum baksana.
Sen bana bak. Manzaraya karşı çayım yok bir tek.
Ben geri dönemiyor muyum lan? Gerçi burası ileri gitme <laughs> yeriymiş. Bak şimdi. E biz burayı daha demin geçmedik mi?
Bir dakika. Lan bana bakın nasıl geçtim ben. <laughs>
Lan zıpla şurada düzel işte. Oha. Uçtu lan adam.
Dedi ki götür beni ayağa.
Tamam hadi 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 hadi.
Arkaya gideceğiz arkaya. Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Tövbe tövbe, ne yaşıyorsunuz lan siz orada?
İnsan mısın sen yoksa?
Ya artık kapanışa çok yaklaştık. Lan doğru, bizim bunu bitirmemiz lazım. Ben hızlıca gideceğim.
Yetiş çabuk bitirmemiz lazım. Kırmızı doğru bu arada.
Yemin et.
Burada yeşil doğru bak. Aha da. Burada da mavi yok. Buradan gel.
Abi o zaman bu iki part mı olacak?
Yok. Mavi.
O zaman bu ne? <laughs> Bu ne?
Hadi kuzen yetiş bize.
Abi benim basmam lazım, kusura bakma. Videoda olmasam görürdünüz siz. Anam bitti lan. Aa hiç biz coin almadık ha. Şu an
Ve bum. Kes buraları kuzenle geçsin, kapanış böyle yaparsın.
Hüseyin. Kuzenimizi bekliyoruz şu anda. Hadi gel geri dönelim. Bum. Abi bizde niye iki tane coin var sadece?
Lan biz nereden gidiyoruz?
Fincan. La dur, telif yiyeceğiz doğru. Telif şeyi var. Ha ezikler ezikler. Oha adama bak lan, halk kadar ama.
Sövme lan, videodasın.
Bir şey olmaz. Allah.
Hadi kapanışa geçelim artık.
Lan bekle, öldüm.
Kes orayı.
Niye? Abi. Ne oluyor lan şu an?
Kapanışa da seviyorum kuzen.
<laughs>
Kapanışa da.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Gerçi ilk defa bu tarz video attım lan, doğru. Neyse. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız like at... <laughs> Lan bir sus. Like atmayı unutmayın.
İşte.
Aşağıdan da abone ol. Kanal...
Kapalı.
Abi. Oğlum. <laughs> Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Şu aşağıda bir abone ol tuşu var, ona basın diyor işte kısaca.
Ha bir de kardeşimin ve abimin kanalları da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Katil EjderTR benim, patron oyuncu da o. En küçüğü.
Tamam. Hadi. Bay bay.